18 milyar dolar ihracat. Türk plastik sektörü Ar-Ge ve inovasyonla yarına dair hayallerini gerçeğe dönüştürmek için üreterek hiç durmadan geleceğe koşuyor.
Gaziantep'te Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Valilik, Gaziantep Sanayi Odası ve Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı işbirliğinde Plastik Sektörü Çalıştayı gerçekleştirildi. Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Hasan Büyükdede, Gaziantep Sanayi Odası'nda düzenlenen etkinlikte Çalıştay'ın Gaziantep'te yapılmasının önemli olduğunu söyledi. Her şehrin kendine göre üstün meziyetleri olduğunu belirten Büyükdede şöyle devam etti.
Gaziantep'in plastikle ilgili çok derin bir kökü var. Bugün bu toplantının da bu sektörle ilgili burada yapılmasının bence çok önemli olduğuna inanıyorum. Ayrıca başka bir şey daha var. Şu anda birçok teşvik verdiğimiz konunun önemli bir kısmı Gaziantep plastikçilerinindir. Ve de çok büyük dünya çapında tesislere şu anda Gaziantep'liler kuruyor plastik sektöründe de. Ceyhan Endüstri Bölgesi'nde olsun, Sasa'nın yaptıkları olsun, değil mi? Merinos'un uygulamaları olsun ve bizim iftihar ettiğimiz projeler, yani özellikle geliştirmeye çalıştığımız Türkiye'nin büyük bir ihtiyacını karşılayacak plastikle ilgili sektörlerin temelinde Gaziantep'liler var. Onun için de bu konunun Gaziantep'te seçilmiş olmasına o bakımdan da özel bir önemi olduğunu söylemek istiyorum.
Türkiye yüzyılının teknoloji ve sanayi yüzyılı da olacağını, bunu da Gaziantep'in başaracağını belirten Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise şöyle dedi.
Sanayinin büyük bir kültür olduğunu, sanayinin büyük bir yetişmiş insan gücü olduğunu ve sanayinin yüksek teknolojiye geçme hedefimize ilerlerken odaların bize buna büyük bir birikim olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Cumhuriyet tarihimizi incelediğimiz zaman tarım devrimini ıskaladık. Sanayi devriminin ucundan geçtik. Çok övündüğümüz Gaziantep'imize baktığımız zaman biraz önce Vakıf Başkanım söyledi. Makineleşmede nasılız? Yüksek teknoloji açığımız var kıymetli bakanım. Ve finansa ulaşmada sorunumuz var. Burada bu girişimcilik, bu cesaret, bu vizyon o kadar büyük bir birikmişlik var ki Sayın Cumhurbaşkanımız Gaziantep'e geldiğinde 300 fabrika açıyoruz dediğinde vallahi kimse inanamıyor.
Kimse inanamıyor çünkü dibinde koca bir kaos var. Dibinde koca bir savaş var. Risk eşittir rızk deyip, her krizin fırsatları var deyip, 15 Temmuz'un ruhuyla, hakikaten milli ve yerli bir duruşla en zor zamanda makineleri çalıştıran bir sanayicimiz var. O yüzden böyle bir sanayi odasında, böyle sanayicilerimizle, böyle bir şehrin şehril emini olmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Ben sanayicilerimizi alkışlıyorum. Herkes kendini alkışlasın. Önümüz çok aydınlık. Türkiye yüzyılı geliyor. Türkiye yüzyılı teknoloji yüzyılı olacak. Sanayicinin yüzyılı olacak. Yenilenenlerin yüzyılı olacak. Yeşil kalkınmanın yüzyılı olacak. Bunu da başaran en yakın, en güçlü şehir de Gaziantep olacak.
Türk Plastik Sanayicileri Araştırma Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı Yavuz Eroğlu da atık yönetimine önem verdiklerini kaydetti.
Plastik sektörü dediğimiz zaman 1950'den daha geriye aslında teorik olarak gidemeyiz. Yani dünyada ciddi anlamda plastik sektörünün başlangıcı 1950. 1950 yılında hani laboratuvardan çıkıp ticarileşmesi ne kadar üretiliyor? Sadece 1,5 milyon ton. Bugün 2022 yılında 1,5 milyon tonla başlayan plastik dünyada bugün geldiği nokta, özellikle kağıda bakacağım çünkü yıllardır bizim üzerinde çalıştığımız, söylediğimiz bir rakam vardı. Hep 300 küsürden bahsederdik. 500 milyon tona çıkmış. OECD'nin yeni rakamı açıklandı. Niye 500 milyona hızlı çıktı? Son 10 sene içinde ikiye katladığı OECD'nin raporunda çıktı. Yani normalde daha önceki raporlardaki büyümenin çok ötesinde büyümeye devam ediyor. 1,5 milyon tonda 1950'de olan plastik bugün dünya çapında 500 milyon ton üretim yapıyor.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Abdullah Nejat Koçer de çalıştayın kente katkı sağlayacağını belirterek şöyle devam etti.
Gaziantep bu değişim ve dönüşüm modeli içerisinde, bir dönüşüm projesi içerisinde yapacağı bu çalışmalarla, bu çalıştaylarla işte yeşil sanayi, yeşil üretim, bir yandan savunma sanayiye ait açılan yeni ofis ve bu yeni vizyoner anlayışla birlikte Gaziantep Sanayi Odamızın öncülüğünde, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Gaziantep Valimizin öncülüğünde inşallah çok daha iyi yerlere gelecek. Ben buna yürekten inanıyorum. Biz farklı bir modeliz, farklı bir şehiriz, farklı bir anlayışız. Biz bir şeyi Ankara'ya taşıdığımız zaman Türkiye belki arkasından geliyor ama çok erken hisseden, çok erken hareket eden, çok erken sonuç almak isteyen bir şehiriz.
Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Başar Küçükparmak da konuşmasında plastik sektörünün döngüsel ekonomide üzerinde durulması gereken en önemli sektörlerin başında geldiğini dile getirerek sözlerine şöyle devam etti.
Gaziantep bugün sanayisi, üretimleri ve ihracatıyla ülkemizin en önemli şehirleri arasında yer almaktadır.
Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesine sahip olan Gaziantep'te bu sanayi bölgemizde 1400'ün üzerinde firma ve yaklaşık 250 bin çalışan istihdam edilmektedir. İslahiye ve Nizip bölgesindeki OSB'lerin de tam olarak faaliyete girmesinin ardından bu sayı 300 binlere doğru çıkması beklenmektedir. Kent olarak 160 alanda binlerce çeşit ürün üretiyoruz. 180 ülkeye yıllık 10 milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştiriyoruz. Gaziantep ihracata dayalı büyüme modelinde en fazla katkıyı veren şehirler arasında yer alıyor.